Bir kız var kardeşlik. Ne akıl bıraktı ne de fikir. Kuyruğu düşmüş kertenkele gibi oradan oraya geziyorum. Cevher Başkan'ın kızı.
Cevher Başkan'a söyleyeceksin değil mi?
Oğlum hayatımda ilk defa bir şeyden çok korkuyorum.
Çok güzeldi ama. Sen hep yanımdaydın.
Babam mı gönderdi seni?
Teşkilat.
Harun bizi götürebilir.
Bu durumu kendimiz için kullanabiliriz. O da bize avın kendisini getirecek.
Sevkiyatın yer değiştirdiğini bu odadakilerden başka kimse bilmiyordu.
Bir şey gözümüzden kaçtı herhalde, ne bileyim.
Ben diğer ihtimalleri düşünüyorum.
Dün gece Cevher Başkan'a bir haber geldi. 35 yıl sonra bitti.
Peki aradığımız şeyi nerede bulacağız?
Bir şey buldum. Projeyi finanse eden gizli şirket.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.